Herkese merhaba arkadaşlar. Bir crafting videosu çekeceğim. Biliyorsunuzdur. Kaç gündür çekmiyorum. Sizin için. Bazılarınız dedi ki abi artık crafting videosu çeksen hep Roblox videoları falan çekiyorsun dedi. Ben de sizin için çekiyorum. Bugün crafting'de güvenli kale bölümü yapacağım. Bir de ben etrafını sadece lavla kapladım ama siz bir de crafting'de yani Minecraft'tasınız diyelim. Bir kale yaptınız, etrafına Minecraft'ta hangi malzemeler, hangi tuzaklar varsa bunları koyayım. Ben göstermek için tek lav yaptım. Yani şey için yapmadım. Zombi kıyafeti için yapmadım. Göstermek için yaptım. Şöyle çıkayım dışarıdan göstereyim. Böyle kalem etrafını lavlarla kapladım. Ama ben göstermek için tek lav yaptım. İnsanlar için diyorum tabii. Şimdi bu kaleni aynısını şuraya yapacağım. Malzemeleri söylüyorum. Elmas blok, lav, demir kapı, düğme ve lav. Ay lav diyorum. Maşele. Biliyorsunuz çünkü neyse orası yansın. Biliyorsunuz içi karanlık olabiliyor o yüzden. Bir de ben bunu işini göstermek için yapmadan siz içerisini istediğiniz gibi yapın. Siz isterseniz halı da koyabilirsiniz. Siz içine istediğiniz gibi yapın. Yani böyle isterseniz tabii siz böyle bir şeyle koymalı yapmak istemiyorsanız benim gibi yapabilirsiniz. Ama bunu arkadaşlarınız, ben normalde birli yaptım etrafını. Böyle önden birileri girmeye çalışırsa böyle lava girsinler diye böyle üçlü iki katlı yaptım. Yani biri girince atlayınca yansın diye. Tamam yapıyorum ama bayağı zor yaptım. Bir de en üst katından başladım. Bir de bunu aynısını yapacağım ama birazcık küçük yapacağım. Uzun sürebilir diye çok. Yani çok uzun sürebilir diye. Başlıyorum.
Bir de siz böyle elmas blokla yapmak istemiyorsanız istediğiniz blokla yapın. Demirle yapmak istiyorsanız demirle yapın. Altınla yapmak istiyorsanız altınla yapın. Öyle bloklardan yapın işte. Ama şöyle güzel duran bloklardan yapın. Bir dakika şunu küçülteyim biraz. Normalde bu kale normalde okuldan gelince çekecektim. Ama unuttum. O yüzden. Ya da siz isterseniz şalter de koyabilirsiniz. Düğme de koyabilirsiniz. İstediğinizi koyun. Bir de ben böyle ayrı koyuyorum. Sonra belki bir kapı açar bir kapı açma, bir düğme açar bir düğme açmaz diye size bir şey göstereceğim. Böyle sürekli niye açık durmaya diyen, sürekli açık duranları bir şey göstereceğim. Böyle duruyor. Sonra kendi otomatik kapanıyor. Crafting'i Minecraft'a, ölen Minecraft'a öyle yapmışlar. Bir de Minecraft var. O böyle silahlı milahlı görünüşü. Silahta envanterinizde silahlar olduğunu gösteriyor. Ama o virüslü, yani onlar kandırmak için yapmışlar. Devam verdim ben yapmayacağım. Zaten bunda video çekiyorum ya. O yüzden yani normalde merdivenli yapılıyor ama ben aynısını göstermek için şey bu böyle birazcık benzemesin dedim. O yüzden böyle yapayım. Sonra bu kaleyi kıracağım çünkü bir de şu küçük çocuk köyünde bir şeyler göstereceğim. Burası balta, kazma falan yapıyor. Burası da yemekçi. Yemekler satıyor. Pirzola, pişmemiş balık, tavşan, pişmiş tavşan eti. Öyle şeyler. Bir de ben bunu da aynısına benzetmek için lavları az koyacağım. Yani bir tane lav koyacağım o yüzden. Böyle. Böyle video kısa olduysa aynen ya, video kısa oldu. Aa.
Tamam ya, aynı. Ama sadece şey yapacağım. Sadece lavları yapacağım bir de etrafındaki. Sonra videoyu kapattığımda zaten şey, bu kaleyi sileceğim. Yani silmeyeceğim de kıracağım. Çünkü zaten bir tane daha kale yapmak. Çünkü zaten bir tane kalem var. Ama bu daha güzel oldu. Bu birazcık küçük oldu. Ve bunu kırmak zor olacak gibi görünüyor. Bir de ben şu kaleyi yapmak için birazcık zor uğraştım. Tabii diğerini yapmayayım. Arkadaşlar video kısa oldu. Özür dilerim ama şey, bir tane daha video çekersem onu bayağı uzun yapacağım. Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.